Bandırma Belediyesi'nin kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında düzenlenen Paletimin Renkleri Resim Sergisi Tunç Başaran Kültür Merkezi'nde yoğun katılımla açıldı. Sanatçı Nuray Çon'un yaklaşık yetmiş eserinden oluşan sergi sanatseverlerin büyük beğenisini topladı. Açılış töreni sanatçı Nuray Çon'un kendi sanat yolculuğunu anlattığı içten konuşmasıyla başladı. Uzun yıllar jeofizik mühendisliği yaptığını belirten Çon, resimle tanışmanın hayatında yeni bir kapı araladığını ifade ederek sanatın kendisi için bir hobi olmanın ötesine geçtiğini söyledi. Açılışa Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Güney Marmara Koordinatörü Murat Karakoyun, Bandırma Belediye Meclis Üyesi Canset Sevim, C H P Bandırma İlçe Başkanı Mehmet Atak ve çok sayıda vatandaş katıldı. Bandırma Belediyesi tarafından organize edilen Paletimin Renkleri sergisi dokuz on altı Aralık tarihleri boyunca Tunç Başaran Kültür Merkezi'nde ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.
Kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında yetmiş eserin ziyarete sunulduğu
Ee, yıllarca çok güzel bahsettiler aslında. Yıllarca jeofizik mühendisliği yaptım. Ama yaparken de her boş bulduğum vakitte kendimde keşfettiğim e, ve yaparken de bana çok iyi gelen e, sanatı buldum. O sanatı e, sadece hobi olarak yapmak istemedim. Yani bu benim hayatımın bir köşesinde her zaman devam etsin istedim. Ve e, sanatçı e, yönümü daha çok keşfetmeye başladığımda doğayı daha çok gördüm. Daha çok e, sadece bakmayı değil görmeyi öğrendim. Yani bir ağaca bakarken farklı oldum, bir e, gökyüzüne bakarken daha farklıydı. Her şeyi bana aslında resim yaptıktan sonra belki de öğrendiklerim e, resimlerimi resmederken bana sağladı. E, yani bazen e, rölyef e, e, alt, altyapılar koyuyorum, zeminler atıyorum. O zeminlerle üç boyutlu yakalıyorum e, ve zemindeki farklılık e, resmin daha ön plana atılmasını sağlıyor. Replika çalışmıyorum, çalışabilirim ama çok tercih etmiyorum. E, kendim bir resim gördüğümde bile onu kendi e, perspektifime göre ayarlayıp e, kendim yerleştirdiğimde çizimlerim de kendime ait olmuş oluyor. Sadece yani belki bir ilham almış olabilirim bir ağaçtan ama e, geri kalan diğer tüm e, çizimler olsun e, farklı yönleriyle e, aynısını yani bulamazsınız. Genelde bana ait bütün eserler diyebilirim. E, geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum hepinize.
Ço'nun eserlerinden oluşuyor. Geldiğiniz